Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ramazan ayı, Kur'an ayı. Ramazan ayında Kur'an dünya semasına topluca inmiş. Daha sonra yirmi üç sene boyunca ayet ayet, sure sure Peygamberimize, yeryüzündeki Peygamberimize Cibril aleyhisselam vasıtasıyla inmiştir. Kur'an okumanın, öğretmenin faziletiyle ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de yer alan Osman bin Affan, üçüncü halife Osman bin Affan radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, kendisinden gelen rivayette şöyle, Peygamberimizin şöyle dediğini söyler. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve onu başkalarına öğretendir. En hayırlı olmak için Kur'an'ı öğrenmek ve öğretmek lazım. Burada aklımıza hemen şu gelmesin. Ee, Kur'an-ı Kerim'in okuyuşunu, okunuşunu öğretmek yeterlidir şeklinde bir e, algı oluşmasın. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, okunuşunu öğrenmek aynı zamanda manasını öğrenmeyi de içerir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i ben öğrendim diyen, Kur'an-ı Kerim'in manasını da öğrenmiştir. Veya birileri derse ki ben Kur'an'ın hafızıyım, hafız oldum, Allah'ın kitabının hafızıyım, yani manasıyla beraber manayı da biliyorum demek e, istemiştir. Ancak günümüzde hafızlar Kur'an'ın sadece lafzını ezberleyip manasını e, öğrenmiyorlar. Ahkamını öğrenmiyor, öğrenmiyorlar. Hükümlerini, emirlerini, nehilerini, e, Kur'an-ı Kerim'de var olan ibretlik kıssaları e, öğrenmiyorlar. E, bu konuda yeterli bir e, gayret söz konusu değil. Bu da en büyük eksiklik. Kur'an-ı Kerim'i öğrendim diyen insan, Kur'an-ı Kerim'in manasını, hükümlerini, emirlerini, nehiylerini öğrendim demek istemiştir. Bunun haricinde sadece lafzını öğrenen Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş değildir. Bunu bilelim. وَعَنْ عَائِشَةَ radıyallahu anha ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle, Peygamberimizin mübareke mutahhara eşi Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. El-mahiru bil Kur'ani ma'aş seferatil kiramil berara.
وَالَّذِي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَيَتَتَعْتَأُ ف۪يهِ وَهُوَ عَلَيْهِ شَاقٌ لَهُ اَجْرَانِ. Bu hadiste mana itibariyle el-mahiru bil Kur'ani ma'as seferatil kiramil berara, Kur'an-ı Kerim'in e, okuyuşun, okunuşunda mahir olan, becerikli olan, onun manasını bilmede bilgili olan, onun ahkamını bilmede e, maharetli olan kişiler e, seçkin, Allah'ın salih, Allah'ın e, has, Allah'ın günahlardan arındırdığı beri kullarıyla beraberdir cennette. وَالَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ, Kur'an-ı Kerim'i okuyup da وَيَتَتَعْتَعُ ف۪يهِ, onu okumakta zorluk yaş- e, çeken, zor okuyan, zor bir şekilde telaffuz edebilen kişiler için e, iki ecir vardır. Yani onu ona dili yatkın olana bir ecir, dili yatkın olmayıp da okumaya çalışana, böyle heceliyor, zor okuyor, ona iki tane ecir vardır. Çünkü e, zor bir şekilde okumaktadır. Zor olmasına rağmen kendisi için okumaya gayret sarf etmektedir. Yine Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet ediyor. Meselul mu'mini ellezî yekra'ul Kur'âne meselul utrucce rihuhâ tayyibun ve ta'muhâ tayyib. Kur'an-ı Kerim'i okuyan müminin misali turunçgiller gibidir. Ee, kokusu güzeldir, lezzeti de güzeldir. Kur'an-ı Kerim okuyan kişiyi turunçgillere benzetiyor. Hem kokusu güzel, hem leziz. Ve meselul mu'minillezî lâ yekra'ul Kur'an kemeselit temera lâ riha leha ve ta'muha hulvun. Kur'an-ı Kerim'i okumayan mümin, Kur'an-ı Kerim'i okumayan mümin hurmaya benzer ki kokusu yoktur, güzel bir kokusu yoktur hurmanın ama neyi vardır? Tadı güzeldir. İman etmiş olmakla tatlıdır ancak dışarıya güzel koku vermez. Güzel koku vermesi için turunçgiller gibi olması lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuması lazım, güzel okuması lazım. Yine Sahih Müslim'den rivayet edilen ve Ebu Umame radıyallahu anhu'dan rivayet edilen hadiste Ebu Umame Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an-ı Kerim'i bolca okuyun çünkü kıyamet günü Kur'an sahibine şefaatçi olarak gelecektir, şefaat edecektir. Yine Sahih Müslim'de Ukbe bin Amir radıyallahu anhu'dan gelen hadiste Ukbe bin Amir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Efela yagdu ahadukum ilel mescidi feyeteallemu ev yakra'u ev feyakra'u ayeteyni min kitabillah azze ve celle hayrun lehu min naqateyn ve thalathun hayrun lehu min thalathin ve arba'un hayrun lehu min arba'in ve min a'dadihinne minel ibili. Mana itibariyle efela yagdu ahadukum ilel mescid, sizlerden biri mescide, camiye ezan okunmadan erkenden gelip de feyeteallemu, orada Kur'an'ı öğrense veya İslami ilimleri öğrense, ev feyakra'u ayeteyn veya iki ayet okumuş olsa ne olur? Min kitabillah, Allah'ın kitabından iki ayet okumuş olsa, e, hayrun lehu min naqateyn, mescide erken gelip mushafı alıp iki ayet okuması Allah yolunda iki deveyi infak etmesinden daha hayırlıdır. İki ayet okuması Allah yolunda iki deveyi vermesinden daha ecirlidir, daha hayırlıdır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün biz yani camiye erken gelsek köşeleri kapıyoruz. Bazılarının elinde telefon, nahoş manzaralar görüyor orada. E, caiz olmayan, haram, e, fuhşiyattan sayılabilecek görüntüler. Çünkü sosyal medyaya girdiği zaman seçmesi mümkün değil ki. Kendi sayfasına girdiği zaman üst tarafta ne var? Üst tarafta öne çıkan reklamlar var, sayfalar var. Orada da çok kötü görüntüler var. Ve cami içerisinde sosyal medyasını açan bir kişi cami içerisine o kötü resimleri, kötü suretleri getirmiş oluyor ki bu çok büyük bir vebaldir, çok büyük bir abestir. Yani bundan insanın haya etmesi lazım.
Bazıları hemen elinde telefon, selam verivermez telefon, kamet gelene kadar telefon. Yani bunlar doğru şeyler değil değerli müminler, değerli kardeşlerim. Allah'ın evine girip böyle bir şey yapmaktansa iki ayet oku, iki ayet okumak demek Allah yolunda iki deveyi infak etmek, vermek demek. Bu kadar ecri ve sevabı var. Ay, e, hadisin devamında eğer üç ayet okursa üç deve vermiş gibi olur. Dört ayet okursa dört deve vermiş gibi olur. Ve bu şekilde gider. Beş ayet, altı ayet, yedi ayet, yedi deve, sekiz deve gider. Ne kadar büyük bir ecir alır. Ancak bugün biz bunu yapmıyoruz. Gelenler sohbet ediyor, oturuyor. Ya dedikodu, ya gıybet, ya boş laf, efendim kahkaha, gülme, e, bunlar oluyor. Halbuki bu olmayacak. Bunlar zaten zararlı şeyler, ibadete yakışmayan şeyler, camiye yakışmayan şeyler. Burada ne var? Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim okumasını biliyorsa alacak. Bir iki ayet, iki ayet, üç ayet, bir sayfa, iki sayfa, bir cüz okuyacak. Ha, bilmiyorsa öğrenecek, öğrenecek, öğrenecek. Bunu öğrenmek zor mu? Değil. Kur'an-ı Kerim'in alfabesini öğrenmek zor mu? Değil. Çok zor değil yani. Bunu hem fırsatı var, hem hocalar var. Mutlaka yardımcı, yardımcı olacak olanlar var. Yol kapalı değil, yolun önü açık. Böyle büyük bir ecir kapısını kendimiz, kendimize e, kapatmayalım, kendimizi bu ecirden mahrum etmeyelim. Yine Müslim'in sahihinde Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Meştema'a kavmun fi beytin min buyutillah yetlûne kitaballah ve yetedârasûnehu beynehum illa nezelet aleyhimus sekîne ve gâşiyethumur rahme ve haffethumul melâiketu ve zekerehumullahu fî men indehu. Mana itibariyle herhangi bir Müslüman kavim, cemaat, toplum Allah'ın evlerinden biri olan, yani mescitlerden birinde, camilerden birinde toplanıp da kendi aralarında Allah'ın kitabını okurlar da kendi aralarında Allah'ın kitabından okumuş oldukları ayeti, manasını, ayetin ihtiva etmiş olduğu hükümleri aralarında e, tartışırlar, aralarında müzakere ederler, anlamaya çalışırlar, bir ders gibi bunu işlerlerse Ne olur? İlla nezelet aleyhimus sekine. O grup insanın üzerine bir sekinet iner Allah'tan. Sekinet ne demek? Huzur demek, rahatlık demek, güven demek. İlla nezelet aleyhimus sekine. Onlar üzerine bir sekinet, bir huzur iner. Ve gâşiyethumur rahme. Allah'ın rahmeti onları kaplar, kapsar. Ve haf ve haffethumul melaike. Melekler onlara rahmet kanatlarını gererler. Ve zekerahumullahu fî men inde. Allah da böyle bir toplumu göstererek yanında bulunan meleklere böyle bir toplumu göstererek, nasıl gösteriyor? Gösterir yani. Dünyada herhangi bir camide bir toplum ve Allah-u Teala yedi kat semasının üzerinde arş-ı alada meleklerinin indiğinde, meleklerin yanında hadi bakın şu kullarıma toplanmışlar, benim kitabımı okuyorlar, anlamaya çalışıyorlar, hükmün hükümlerini kavramaya çalışıyorlar. Adı Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma neyse bakın, bak ben bunları seviyorum. Bütün rahmetim bunlar için. Ne güzel bir işle meşguller. Bak benim kitabımı öğreniyorlar, benim kitabımı aralarında müzakere ediyorlar deyip meleklerin indinde meleklere övünerek bunu söylüyor Allah-u Teala. Bu acayip bir şey. Yani methediyor yani o kulları Allah-u Teala. Meleklere methediyor. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem teâhedû el-Kur'âne fevellezî nefsi biyedihi lehuve eşeddu tefelluten minel ibili fi ukuliha. Ee, Peygamberimiz buyuruyor ki mana itibariyle Kur'an-ı Kerim'e onu okuyacağınıza dair söz verin. Onunla kontrat imzalayın. Onunla sözleşin. Onunla ahitleşin. Onu bırakmayacağınıza dair ona sözler verin. Ve onu hiçbir zaman elinizden düşürmeyin. Hiçbir zaman gündeminizden düşürmeyin. Hiçbir vakit ondan uzak kalmayın. Hiçbir zaman ondan mahrum olmayın. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer Kur'an'dan uzaklaşırsanız okuduğunuz, anladığınız, ezberlediğiniz bütün ayetler ürkek devenin kaçtığı gibi, insandan kaçtığı gibi Kur'an sahibinden kaçar gider. Eğer onu bırakırsan gücenir. Eğer onu unutursan gider. Sevilmediği yerde durmaz. Önemsenmediği yerde durmaz. El üstünde tutulmadığı yerde durmaz. Ürkek devenin kaçması gibi kaçar gider. O yüzden nice insanlar biliyorum Kur'an'ı ezberlemişler.
on iki yaşında, on üç yaşında, on beş yaşında Kur'an'ı ezberlemiş, maşallah A'dan Z'ye okuyor, Elif'inden Y'sine okuyor. Ancak aradan geçmiş beş sene hiç bakmamış yüzüne. Hafızım ben diyor. Oku hafız. I, ı, yok. Yok, yok. Hafız oku. Yok. Hafız. Hafız sen ne oldu? Hocam epeydir okumamıştım. Hepsi gitmiş. Ya gidiyor. Kur'an-ı Kerim gider. Fatiha suresi bile gider okumazsan. Fatiha suresi bile gider. Gider. Bu konuyla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi uyarıyor. La yekul ahadukum nesitu ayeten keyte ve keyte bel huve nussiye. Peygamberimiz buyuruyor ki demesin içinizden biri ya ayeti unuttum, ayeti şu ayeti unutuverdim demesin. Öyle bir şey olmadı. Ona unutturuldu. Okumadığı için ona unutturuldu. Demek ki Kur'an-ı Kerim sevilmediği, önemsenmediği, sürekli okunmadığı yerde e, artık ağır bir misafir gibi kendini hissediyor ve gitmek istiyor. Durmuyor. O yüzden onu çok güzel ağırlamamız lazım. Sürekli elimizin üstünde Kur'an-ı Kerim olması lazım değerli kardeşlerim. Bu konuyla ilgili olan sohbetimize inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Namaz, namaza başlayalım çünkü daha fazla sizi geciktirmeyelim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.